Evet, merhaba. Bugün <clears throat> HP Elitebook x360 G2 Notebook'un bataryasını ve fanını değiştireceğiz. Arka notebook'u arka kısmını çevireceğiz ve buradan ben önceden vidalarını söktüm. Bunları da zaten çok rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Ondan sonra bu kapağı açmak için, genellikle notebook'un bu servis arka kapağını açmak için bu şekilde tablet sökmek için plastik aparatlar var. Bunları belirli online sitelerden satın alabilirsiniz. Şimdi bu plastik aparatlar sayesinde kapağı yavaşça bu menteşenin buradan açacağım. Bakın buradan şuradan büyüteyim. Evet. Yavaşça açtım. Biz daha önce bu notebook'un bataryasını sökmüştük. Çünkü bataryada bir şişme problemi vardı. Bu da her notebook için bir risk. Sizin de eğer notebook'unuzun alt kısmında bataryanın herhangi bir şişme problemi varsa lütfen bataryanızı notebook'tan çıkartın. Çünkü bu bir tehlike arz edebilir. Tehlike yaratabilir. Ve bu şekilde şişmiş olan batarya ile birlikte notebook'ları kullanmamaya özen gösterin. Ayrıca bu şekilde bataryaları da atık geri dönüşüm, elektronik atık geri dönüşüm kutularına bırakabilirsiniz. Kesinlikle herhangi bir şekilde yakmaya veya herhangi bir şekilde su alanlarına atmaya çalışmayın. Evet, yeni gelen bataryamızı görüyorsunuz. Orijinal ürün kullanmanızı tavsiye ederim. Tabi orijinal ürünlerin fiyatları biraz pahalı olabiliyor ama karşılığını her zaman net bir şekilde alabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi aynı ürün. Bütün vida yerlerine kadar aynı. Şimdi notebook'un bataryasını yerine yerleştirelim.
Evet, vida yerlerini denk getirdik. Evet. Şimdi buradan buradaki bataryanın enerji soketini de yerine takalım. Evet. Vida yerlerini tekrar şuradan oturtturuyorum. Evet. Deliklerin her yerinin, bütün deliklerin denk geldiğini görmem gerekiyor. Evet, daha önceden bunu sökmüştük. Batarya bekledik yurt dışından. Evet. Tek tek vidayla sabitliyorum. Batarya değişiminde diğer bir nokta, ilk aldığınız bataryayı taktınız. İlk şarjınız 8 saat olsun. 8 saat minimum notebook'unuzu şarjda bırakın. Bataryanın şişmesindeki etkenler şunlar. Ya çok sıcak bir ortamda çalışıyorsunuzdur ya da notebook'la sürekli olarak prizde bırakıyorsunuzdur. Bu gibi etkenler bataryanızın şişmesine neden olabilir veya diğer fabrikasyon nedenler de olabilir. Bakalım başka. Evet, bir tane daha vidamız var. Evet, şuradan alalım. Evet. Bataryamızın son sabitleme vidasını da takıyorum. Evet. <clears throat> Notebook'umuzun bataryasını sabitledik. Batarya soket fişini taktık. Şimdi bu notebook'umuzda da bir fan problemi vardı. İyi soğutmuyordu ve fan artık tam ekseni etrafında dönmüyordu. Bunun için de fanı değiştirmemiz gerekecek. Burada iki tane vida görüyoruz. Onları gevşetiyorum.
Evet. Şimdi burada bir bant gördüm. Burada yavaşça diğer devrelere zarar vermeden bu bantı yavaşça çekiyorum. Evet. Fanın soketi. Evet, burada fanın soketini görüyoruz. Bunu da yavaşça bu elimdeki aparatla buradaki fişi çekiyorum ve çıkartıyorum. Evet, bu fanımız artık ömrünü tüketmiş bir fan. Yeni fanı poşetinden çıkartıyorum. Tekrardan takıyorum yerine. Tabii takmadan önce soketi takmak daha uygun olacaktır. Yerine oturtturmadan. Evet. Şöyle. Buradaki bantı, eski fanın üstündeki bantı şu şekilde kullanabilirim. Evet. Kabloların vidaları yavaş, nazik, hafif bir şekilde, tatlı bir şekilde sıkım sağlıyorum. Çok fazla güç uygulamayın. Çünkü bu tarz cihazlarda çok fazla güç, kuvvet uygulamaya gerek yok vidaları sıkarken. Evet. Şimdi cihazımızı sıfır gelen bataryanın içine çok az bir enerji olabilir. O yüzden hemen deniyorum. İlk startta fanım çalışacak mı bakalım. Acaba enerji var mı pilde? Evet, sanırım yok. Şimdi arka servis kapağını kapatmadan önce bir bakalım. Bir adaptörü takarak deneyelim. Acaba fan, yeni gelen fan çalışacak mı? Start tuşuna basıyorum. Bilgisayarı açıyorum. Şu anda fan hala çalışmadı. Bakalım tekrardan basalım. Evet. Fanı doğru takmışız. Fan şu anda olması gerektiği gibi çalışıyor. Evet.
Tabii bilgisayarda bir batarya değiştirdiğimizden dolayı bir savan tarih güncellemesi yapmamız gerekiyor ama tabii fanımız çalışıyor. Evet. Fanı ve bataryayı değiştirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.